Merhaba. Bugün sizlerle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öğretmenler, yeni nesil sizlerin eseri olacaktır dediği öğretmenlerin durumunu, daha doğrusu öğretmenlik görevini yapamayan öğretmenlerin durumunu, yani atanamayan öğretmenleri konuşacağız. Şüphesiz öğretmenler Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri hiç bu kadar zor duruma düşmemişlerdi. iki bin üç iki bin on dokuz yılları arasında ortalama her yıl otuz sekiz bin öğretmen atanmıştır. Bu atamalar öğretmen ihtiyacını karşılayamamıştır. iki bin iki bin iki yılları arasında sadece altmış yetmiş bin atanamayan öğretmen varken, bugün öğretmen yetiştirmedeki plansızlıklardan dolayı beş yüz ila yedi yüz bin arasında atanamayan öğretmen vardır. beş yüz ila yedi yüz bin arasında diyorum çünkü istatistikler maalesef sağlıklı tutulmuyor. Her yıl yüz otuz bin civarında öğretmen de atama bekleyen öğretmenler kervanına katılmakta. Bu sayının iki bin yirmi üçte bir milyon işsiz öğretmeni bulacağı tahmin edilmektedir. Atanamayan öğretmen nedir? Atanamayan öğretmen eğitim fakültesini bitirmiş, yaşı yirmi beş otuza gelmiş ama hala anne babasının eline bakan öğretmen demektir. Evlilik, çocuk, gelecek hayali kuramayan, en önemlisi de eğitimini aldığı öğretmenliğin, sınıflarının hayalini kuramayan öğretmen demektir. Maalesef eğitim fakültelerinden mezun olmak öğretmen olmaya yetmemektedir. iki bin ikide iktidara gelirken K P S S sınavlarını kaldıracağını söyleyen iktidar, K P S S sınavını kaldırmadığı gibi bir de sözlü sınav getirmiştir. Sözlü sınav yani mülakat eşittir torpil demektir. K P S S sınavında çok yüksek puan alan bir öğretmen adayı torpili yoksa sözlü sınavda elenmekte, onun yerine K P S S'den çok daha düşük puan alan biri torpille yani referansla öğretmen olabilmektedir. Günümüzde çeşit çeşit öğretmen vardır. Kadrolu öğretmen, sözleşmeli öğretmen, vekil öğretmen, ücretli öğretmen. Hepsinde de mülakat yani torpil esastır. Bu çeşit çeşit öğretmenlerin her birinin de saymakla bitmeyecek problemleri vardır. Basit bir örnek verirsek, atanamayan bir öğretmen tabii mülakatla o da seçilirse ücretli öğretmen olmaya çalışmaktadır. Ücretli öğretmen girdiği ders kadar ücret alan öğretmen demektir. Bir ücretli öğretmen tam derse girse bile alacağı ücret ayda iki bin iki yüz seksen Türk lirası civarındadır. Bu öğretmenlerin hiçbir özlük hakkı yoktur. Adeta okullarda ikinci sınıf muamelesi görmekte, karın tokluğuna çalıştırılmakta, emekleri sömürülmektedir.
Biz İYİ Parti olarak ilk iş öğretmen atamalarında sözlü sınavı yani torpili kaldıracağız. Atanamayan öğretmen sorununu mutlaka çözeceğiz. Çeşit çeşit öğretmenliği kaldıracağız. Bütün öğretmenler kadrolu olacak. İhtiyaca göre ihtiyaç kadar öğretmen yetiştireceğiz. Öğretmenlerimizin üç bin altı yüz ek gösterge meselesini çözeceğiz. Yani öğretmenlerimize hak ettiği değeri İYİ Parti iktidarında mutlaka vereceğiz.